Merhaba dostlar, ben Falyafon'dan Olcay. Bugün yanımda Steve amca var. Steve amca merhaba de.
Merhaba.
Neyse, bugün çok güzel bir mod oynuyoruz. DayZ oynuyoruz. Minecraft DayZ. Ve ben bu moddan çıkamadım. Heh, tamam. Start spam diyoruz kanki. Yazıyorsun saydan. Yazınca haber ver. Aynı anda başlayalım.
Yazdım ve enterladım.
Arkandan geldim. Ana, çok bassız bir yere geldim ben.
Nere?
Bilmiyorum. Yağmur yağıyor sende.
Bende de.
O zaman aynı yerdeyiz.
Ağaçlı bir yerler var.
Bende hiç ağaç yok. Oo, yine aynı yere geldim ben. Çözdüm olayı, sıçtım.
Çimenli mi ne?
Çimenler var. Aynen. Ağaç hiç yok.
İyi tamam.
Ada gibi bir yerdeyim ben.
Burada pusula buldum.
Sulama.
Aynen. Adam ölmüş herhalde.
Ha, köprü var lan, yıkık ama herhalde. Yok değilmiş.
Ben dağa tırmanıyorum.
Dun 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 dun. Köprü çok iyi ya. Zombi var. Zombilere sakın bulaşma. Kan var yan tarafta biliyorsun. Oo, biri burada dönmüş la. Back to lobby diyor. Ha, lobiye gitmek için tıklayın. Vallahi ben demir ayakkabı, demir kafalık buldum. Adam ölmüş.
Allah, ben dağa tırmanıyorum.
Daha ben köprüden geçiyorum. Şu anda köprü bitti. Evet. Evet arkadaşlar, Minecraft'ım çöktü ve geriye döndük. İlk oynayan yerden başlıyor.
Ben dağa tırmandım. Aşağı giden bir yol var.
Oğlum ben başa mı döndüm?
Çalışma masaları var. İki tane çalışma masası buldum.
Çalışma masaları lazım oluyor ha.
Buldum ben.
Dur dur geliyorum ben. Köprüden geçtim. Senin şey kaç? Koordinat ver.
473, 182, 274.
Abo ben 2000'lerdeyim. X 2000'lerde ben.
Allah, yüksek bir dağ var, oraya çıktım.
Aşağı mı iniyorum? Oo ben bir kaleye gidiyorum. Vallahi kale.
Ben aşağı ineyim, seni bulmaya çalışayım.
Bir kaledeyim ben. X'im 1800 tur kaleye gireyim. Ne diyor? Welcome to Rome. Roma'ya gelmişim ben. X 1000 1812 Y 8000 80000 Z 551. Zombi var. Gelme.
Açlıktan gebereceğim.
Açıl kapı aç. Bir şey vurdu bana. Kanıyorum. Kanama. Chest bulun. Chest yok mu? Sandık. Please. Please. Ölüyorum herhalde. Şakadan kanamıyormuş. Ama chest lazım. Kanıyor lan cidden. Bilmiyorum kanıyor mu diye. Hiç bakmıyorum çünkü. Tamam kanamıyor. Ananı sik. Subhanallah. Oğlum altın setli zombi var lan.
Ben bir tane zombi gördüm ama hiç bulaşmıyor.
Bulaşma bulaşma. Kanaman olunca çok kötü oluyor. Oğlum zombi geliyor. Dur dur fake vereceğim zombiye. Anam. Yüzyılın fake'ini verdim. Bir şey oluyor mu? Açıl. Açıl. Oğlum oğlum kötü durumdayım ya. Açıl lan. Yapacak bir şey yok. Tüycü çok da karnım acıktı. Allah. Allah. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Heh. Yürü olacaksın ya yürü. Oğlum bak.
Ben
Duvar kapıdan geçerken canım gidiyor ya.
denizli bir yerdeyim ben.
Yani ben Roma'dayım bak, Roma'yı bul. Çok iyi yer. Zombi var. Oha hızlı koşuyor lan bunlar. Git la.
Benimki iki tane zombi.
Oğlum.
Bir tanesi
Oğlum geliyor ya. Ya gelme abi. Acıktım ya.
hızlı koşuyor. Ama ben çaktırmadan kaçıyorum.
Gelme abi. Chest de yok ki. İn aşağıya in. O furnace falan var.
Oğlum inşallah beni görmez kimse de.
Sandıkları açabiliyor muyuz?
Açıyorsun açıyorsun, sandık mı buldun?
Yok.
Onun içinden chestler çıkıyor.
Bu işte.
Chestleri açıyorsun, eşyalar çıkıyor. Benim acilen yemek bulmam lazım. Abi hiç sandık olmaz mı ya? Vallahi olmuyor. Şuna bak. Yapacak bir şey yok. Karşı evlere bakacağız. Yıkık evde var mı? Etrafta zombi var. Ya gelme işte ya, sakat. Gelme. Abi o kadar güzel yapmışsınız. İyi hoş da chest yok. Crafting table var. Bana crafting lazım. Chest lazım. Lav var şurada. Örs. Şu evde var bak içimin. Yok lan, buraya girdik. Şu evde var kesin. Heh, chest. Niye boş? Boş. İçi boş aga. Aha bir tane daha. İnşallah olur. Oo shit.
Küçük zombi gördüm.
Gold chestplate buldum. Adam var. O kim? Gelme kanki. Gelme. SA yazdım. Gelme. Gelme, üstüne uçarım lütfen. Git. Git. Adamsın be. Adamsın. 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 O bana dalmadı, ben ona dalmadım. Roma'dayız kanki. Buyur gel. Burada yatak var. İyi hoş güzel. Şurada da chest var. Almam lazım onu. Adam hepsini sömürmüş ya. Hayvan herif.
Vay, ben burada büyük büyük bir ağaç buldum.
Vallahi ben gelme. Hayır gelme. Ya git ya, git git git. Adamsın lan. Adamsın. Allah diyorum. Oğlum seni öperim.
Bir tane yol buldum. Taşlı yol. Bakın şurada tabelada ne yazıyor.
Oğlum adam bana eşya atıyor lan.
Port Sword. Bakayım Roma neredeymiş.
Food versene kanki. Food. Soy Espanol. Espanol. Yemek. İspanyore yemek yere. Yemek la yemek. Domuz eti. Ham ham ham. Ya oğlum bu adam İspanyolmuş. Çok cahil bunlar aga. Yemek yore.
Aslında adamı trolleyesim geldi ama hadi. Boş. İspanyore yemek diyor ya. Çok güzel konuşuyordum. Aha chest. Tohum. Lavambo. Allah. Bu ne lan? Lavambo. Allah. Bok lan bu. Yok lan bir eksine bok. Yemek. Yemek. Allah diyor. Ye şunu koçum. Al. Bunu da ye. Atla karşıya. İspanyore. Bir tane daha chest buldum. Süt, milk, bandaj. Bandaj buldum. Uhu. Kanamam olursa bandajlarım kendime.
Ha ben yerde kağıt buldum.
Yerde üstünde bandaj yazıyor.
Aynen bandaj.
Oy bak, blood'un açılınca zombi sana vurunca onu tak böyle.
Sağ tık değil mi?
Aynen. Bilmiyorum yani. İlk defa oynuyorum ben de bu modu. Sağ tık sanırım. İspanyore sword diyor e. Sword. Kılıç. Kılıç var mı? Sword. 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 Yanlış yazdım. Evet, chest var. Boş. Oğlum bu lav ammo şey herhalde lan. Silahın mermi. Mermi buldum ben. Ammo mermi demek çünkü. Değil mi? Ammo mermi demek değil mi?
Evet.
Evet. Helal olsun sana be. İngilizceyi fethettin. Sen neredesin böyle ev bul da bu map M'ye basınca map açılıyor mu? Yok. Yani 9 yazıyor lan.
Valla ben bir yol buldum.
Oğlum benim o XP yerinde 9 falan yazıyor. Hayırdır?
Evet. Açlıktan ölüyorum ben.
Kim sen mi?
Evet.
Açlıktan ölünmüyor ya. Normal Minecraft'ta da ölemiyoruz.
Canım gidiyor.
Çağım mı gidiyor? Bandajla kendini istersen diyeceğim de aha chest. Oğlum ben yemek memek buldum da sword lazım. İki tane hem de. O oto morfin buldum lan.
Lan zombi.
İki tane bandaj, bir tane morfinim var.
Lan zombi peşime geldi. Hoş. Lan oğlum geliyor, ben ne yapacağım?
Burada chest var mı? Bandaj sana vursun böyle. Kaç ondan?
Oğlum ben kale buldum.
Nasıl kale? F3'e bas bakayım.
Bir dakika, zombi peşimde.
Kalem buldun. Romanya mı la? Girişte böyle tabelalar oluyor.
Allah, girişi bile yok.
Girişi.
Alttan girişi var.
Oo, apartman blok. Apartman buldum ben.
Evin ama demir kapıyla kapanmış.
Chest var mı? Chest yok. Chest verin ulan. Chest. Sandık bulun bana. Vallahi yok aga.
Girişi yok ama.
Girişim yok.
Aynen.
Oğlum ben buralara baktım herhalde ya. Baktım baktım.
Tahtalı bir yer.
Tahtalı evler. Tahtalı vallahi benim betondandı. Kalem.
Dışı taştan, içi tahta.
İçinde evler mi var tahta?
Evet.
Oğlum aynı yerde olabiliriz ha, söyleyeyim.
Yok lan ben baktım.
İsim geliyorum. Ha değil. O bizim arkadaş. Romanya. Dur. Romanya mıydı bu?
Ben eksi 320'lerdeyim.
Ha, Espanyole.
Sen?
Espanyole yemek. Ben eksi, bir dakika. Benim x'im 1790'lardayım.
Seninki ne kadar çok.
Çok çok map'in çok ayrı yerlerinde doğduk biz. Oh yemek. Yemek, bir tane daha chest. Chest. Morfin oto enjektörü buldum 2. Oğlum ben sağlıkçı gibi oldum. Adamları her türlü yaşatırım. Ama saldırım hiç yok. Yemek. Oğlum çok feci yemekler buldum. Ben bu Espanyol'u takip edeceğim. Hop. Espanyol yok. Espanyole. Otorzore. Oğlum bunda var ya kılıç mılıç da vardı. Lan ne oluyor? Kim vuruyor? Bunda 14 dakikadır hayattaymışım. Video 14 dakika oldu o zaman. 20'ye vurdururum ben bunu.
Oğlum ben en iyi söyleyeyim. Tekrar başlayalım, belki güzel bir yerde doğarım.
Oğlum benim... Aa kanıyorum la.
Allah. Yapar mısın lan?
Kullan bunu. Oğlum ben kanımı nasıl yükselteceğim? Onu hiç bilmiyorum. Espanyole. Böyle büyük yerlerden benim gibi mallık edip atlama.
Zombiyi öldürdüm hem de elimle.
Vallahi ben köprü buldum. Atlasam kesin ölürüm. Aşağı nasıl? Aha tahta bir yer buldum. Fener buldum. Kesin burada bir şeyler var.
Karlı bir yerlere geldim. Buz tutmuş buralar.
Aşağı atlasam kesin kıçım başım kırılır. Aa çözdüm. Ağaca atlayacağım. Ağaçtan. Ah kanıyorum. Lanet olsun. Kanamıyorum, şaka yaptım. Welcome to Romero. Welcome to Roma'ya geldim ben. Ha chest var orada. Koş koş koş.
M4A1 ammo buldum. M4A1 Counter oynuyoruz bu arada.
Öldüm bilerek tekrar geleceğim. Belki şansa sizin yere gelirim.
Gel gel, böyle bir ada gibi bir yere geliyorsun, etrafın suyla kaplı. FPS çok düşük benim ya, yağmur yağıyor diye. Gökyüzüne bakınca yükseliyor.
Aynı yer.
Nasıl aynı yer?
Benim doğduğum aynı yer.
Kanki ölmen lazım. Girip çıkınca şey oluyor. Aynı yerden başlıyorsun. Suda kendini boğ, ben öyle yapıyordum.
İşte öyle yaptım zaten.
O zaman sen bas.
Neyse 1000'e kadar geliyorum. -1000 miydi seninki?
Eksi 1800'lerdeyim.
Ha. Clear DGD Talk bir şey bir şey life.
Lan adam gelmiş herhalde ya da öldü, bilmiyorum. İngilizcemi o kadar geliştiremedim.
Life yaşamak demek.
Onu herkes biliyor.
Daha bakın. Player oyuncu demek.
İspanyore. Ay enemy.
Aha, yıkık ev buldum.
Ne?
Yıkık ev.
Nasıl buldun lan?
Bir tane yıkık ev buldum. O buğdaylarım var bir bakayım. Yok lan. Çürümüş. Nedir?
O ne lan? Deri setli zombi peşliyor beni. Lay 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 lay.
Bal kabaklarımı da alamıyorum.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Sandık da yok. Ne boktan bir yer.
Gelme kardeş, git. Gelme. İnşallah içeri girmez. Girmiyor. Aa, yağmur durdu.
Aynen.
Oo, altı setli zombi var. House of Dead Lemon. Ölüm evi mi? Nere bura? Ben böyle böyle bunu keserim. Altın sette yaparım. Oha, hızlı lan bu. Kral mı oğlum bu ya? Gelme gelme. Vallahi babanı uçayım. Kral bu herhalde.
Lan sandık buldum ben.
Bizim Espanyol nerede? Ah anan. Minik bacaklara bak. Hoş.
Lan kırık ev buldum. Kırık ev.
Yıkık. Kırık ev mi? O kim lan? Ananı sik. Ah, Ender Golem diye ismi. Adamda taş kılıç var. Demir set var. Sen kimsin? İspanyore! İspanyore! Kurtar beni. Arrow verdi.
İspanyore kaniyore. Uş. Öldür şunu oğlum ya.
Kanka bir yere geldim. Full mezarlık lan bir yer.
Oğlum adam beni set yaptı da hiç kılıç mılıç yok elimde. Oğlum adam zombi direkt üstüme attı hayvan. Allah.
Ben bir sürü sandık buldum.
Ender Pearl. Green bombaymış bu. Çapa verdi.
Sandık açtım. Hiçbir şey çıktı.
At kanki at. Oğlum sana diamond set yaptım. Oha adam kendini öldürüyor. Ölme kanki al. Bandaj. Ayda gitti. Ah be bro, bandaj verecektim adama.
Bak.
Hepsi çok güzel olacaktı da. Adam iyi yap.
Ondan kaç tane sandık açtım ve hepsi boş.
Adam iyi iyiye spas. Out of ammo. Ammo mu yok? Düz vuramıyoruz mu? Çu. Çu. Oğlum sıçtım ya oğlum, ben bu silah mı bu? Ça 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 ça. Ama ammo yok diyor. Bu ne? Lava ammo. Lava ammo ne demek ki? House of Platinum.
Ben bir tane adam buldum. X3000. Bana dalan mı?
Tanımıyorum ben.
Tamam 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 tamam.
Dalalım.
Ne olur lan dalma dalma tamam.
Bandaj bul.
Tamam tamam. Adamla tamam olduk.
Ayda. Morfin oto enjektör lazım. Oğlum bende kan diye bir şey kalmadı. Yaklaşma.
Adamın Ender Pearl'ü var lan. Set taş kılıcı var.
Ender Pearl'ü var da. O bomba işte o Ender Pearl. Ne yapıyorsun lan sen? Duvara sik. Tövbe tövbe. Oğlum buralarda chest vardır ha. Zombiden kaçarken bile chest alıyorum o derece. Tövbe.
Bizim buralarda çok chest var da boş bazıları.
Sen de Romanya'da mısın? Onu söyle bana.
Hayır.
Romanya'da silahsız dolaşıyor. Oğlum battımım var ya. Ha. Oo, gold şey, bunu çalabiliyoruz mu? Çalamıyoruz.
Aha adam bana yemek.
Chest boş. Oğlum var ya, beni olsan yaşarsın yaşarsın. Sana set yap.
Adam bana tohum verdi. Amma. Kılıç verdi, taş kılıç.
Ay, ay drink mi? Acı ha, susamış mıyım?
Kase verdi ama çiğ tavuk beni doyurmaz.
Suya nereden bakıyoruz ki?
Sen bizim olduğum yere gel. O karpuz buldum, yiyeyim bari.
O ne lan, karanlık lan, göremiyorum, taşmış. Oğlum benim kanım hiç dolmuyor ya, çok kansızım. Adam
Kan hangisi?
kan sağ tarafta blood level yazıyor ya.
Lan hoş. Hoş. Zombi üstümden atladı lan.
Ben bayağı bir yemek buldum da kılıcım hiç yok. Ne oluyor lan? Drink mi? Mantar güveç, güveç ye. Oğlum o alttaki X bir şey suymuş herhalde lan.
Kanıyorum. Eksi 30'lara gel. Hoş.
MZ Spas 12 benim. Hiç ammo yok bende. Çok bir sürü ammo buldum. Eksi 30'lara mı geleyim?
Bizim adam nereye gitti lan?
X 30'lara mı geleyim?
Evet. Ama şurada Jokaim Wolf var. Öldüreyim mi lan?
Oğlum bak ben bir...
Aa, zombi öldürdüm, bandaj çıktı.
Ya git.
Mezarlıkta adam var.
Get.
Şunu öldüreceğim.
Q.
Tanıdın mı lan Jokaf bir şey bir şey. Ya ya ya. Öldürdüm.
X nereye doğru azalıyor?
Lan hoş. Lan zombi geldi.
Tam böyle azalıyor.
Oğlum üstümden zombi atladı lan.
Böyle gideceğiz. Bu eve hiç girmedim lan ben. Peşimde iki tane zombi var, dolaşıyoruz.
O bir şey mi? Benim üstlerimden zombi atlıyor.
O siktir, sıçtım. Oğlum o yavruları hiç sevmiyorum lan. Yerden bittiler.
Oo, demir pantolon, demir kafalı.
Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Şu anda suya atladım. Yüzerek geliyorum oraya. 1637'deyim.
Gel gel anamı satayım. Ha bizim yanmış lan.
Oğlum 23 dakikadır şeydeyiz lan, videodayım. Neyse gençler, ben burada bitireyim videoyu.
Allah, pardon pardon. Adam bana dalıyor. Adam bana dalıyor.
Tamam.
Ya Kilavra çıkmış yanlışlıkla.
Tamam olsun, dağılsın. Gençler ben burada videoyu bitiriyorum. Su içiyor mu bu? İç. Oh iç. Oh. Oh. Oh iç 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 iç. Oh. Oğlum ne içmiyorsun lan su? Oğlum denizdeki suları baga soktum lan. Oh iç iç iç. Neyse gençler, ben burada videoyu kapatıyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Serinin devamını istiyorsanız like ve beğeni atmayı unutmayın. Server IP'sini de soruyorsanız artı 15 like'la server IP'sini videonun altına atarım. Hadi sağlıcakla kalın.